İki numaralı arabamız Renault Clio. Yine bu fiyatlara altı yüz sekiz yüz bin T L aralığında iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki model Renault Clio'lar almamız mümkün. Yine bu fiyatlara alabileceğimiz en genç yaştaki en böyle hatasız, kazasız, belasız arabaları seçmeye çalışıyorum. Yoksa ben bu paraya gider E altmış, E doksan alırım yani. Ama size tavsiye vermek amaçlı bu tarz bir video çekiyorum. Alınabilecek en sorunsuz, en yeni, en hassas, hasarsız, en hasarsız, en sorunsuz, en masrafsız arabaları seçmeye çalışıyorum bu videolar. O yüzden Renault Clio'yu koydum. bir sıfır T C motorunu tavsiye ediyorum size. Bunlarda otomatik şanzıman, Xtronic şanzıman var. Şık ve modern bir tasarıma sahip. Yakıt mükemmel, hiç yakmıyor, kokluyor resmen. Konforlu, hani yüz yirmi yüz otuzdan sonra, yüz elliden sonra belki güvenli hissettirmeyebilir ama şehir içinde kesinlikle ideal, tavsiye ettiğim bir araba. İçi bana göre dar. Ben direksiyonda otururken, ki ben çok iri bir insan, uzun boylu bir insan olmamama rağmen direksiyonda otururken daralıyorum. Daha uzun, daha iri insanlar için e, bu bir problem olabilir. Arka diz mesafesi de çok kısa bana göre. Ama uzun yıllar binebileceğiniz, sorunsuz, içinin tasarımının güzel olduğu, hatta dolu paketlerinde işte Mercedes'lerdeki gibi L E D iç ambiyansların falan olduğu, şanzımanın